Yılın Bağımsız Ajansı Rafineri'yi tebrik ediyorum.
PR bölümü büyük ödülünü kazanan Blab'a da ayrıca teşekkür ediyor ve tebrik ediyorum.
Film Büyük Ödülünü alan Konsept'i tebrik ediyorum.
Beraber uzun mesai saatleri geçirdiğimiz arkadaşlarımız, ajanslar, prodüksiyon ajansları. Zorlu koşullarını yakından bilen biri olarak rahatlıkla söyleyebilirim ki gerçekten her işin arkasında çok büyük emek var ve bu akşam bu emeğin karşılığını alacak bir ekip var karşımızda. Ödül Norr Film'e gidiyor.
Bu yıl markalı içerik ve eğlence bölümünün büyük ödülü ana faaliyeti bu olan Circus'a gidiyor.
Radyo Büyük Ödülü bu yıl büronun başarınızın devamı dileğiyle. Tebrikler.
Merhaba. Şimdi bir ajans düşünelim. Bu yıl 23 Felis almış olsun. Bununla da kalmayıp 10 büyük ödülün 3'ünü evine götürmüş olsun. Havas İstanbul'un aldığı ödüllerin çoğunun ortak paydasında iyiliğin oluşu. Demek ki yaratıcılık kalple, vicdanla birleştiği zaman yılın yaratıcı ajansı olmak çok da büyük bir sürpriz değil.
Salgının en başından beri örnek bir yayıncılık disipliniyle pazarlamacılık sektörüne yön veren ve motive eden, şu geçtiğimiz zorlu günlerde dahi 3000'e yakın Felis başvurusuna ev sahipliği yapan, başta Pelin Özkan olmak üzere tüm MediaCat ailesini ödül törenlerinin bu 15. yılında tebrik ediyorum ve daha nice 15. yıllar diliyorum.